Bütün bu dediklerime rağmen kazanmasını veya kaybetmesini etkilememesine rağmen bir blackjack oyuncusunun oturacağı yerin diğer neleri nasıl etkilediğine birer birer bakalım. Sevgili dostlar, çoğu oyuncu masada nereye oturması gerektiğini düşünmeden herhangi bir yere oturur. Genellikle bir blackjack masasına gittiğinizde eğer o masada başka oynayan oyuncular varsa oturacağınız yeri biraz sonra size anlatacağım şekilde kendinize avantaj sağlayabilecek şekilde seçebilirsiniz. Şimdi masaya yaklaştığınızda oturacak yer açısından üç değişik opsiyonunuz var. Bildiğiniz gibi Blackjack'te kurupiye oyunculara kağıtları şu'dan itibaren soldan sağa, yani saat ibresi istikametinde dağıtır. Dolayısıyla oturulabilecek yer açısından birinci opsiyon kurupiyenin kağıtları dağıtacağı ilk yer olan birinci box'a, yani şu'ya en yakın yere oturmak. İkinci opsiyon ortalardaki box'ların birisine oturmak ve üçüncüsü ise son box'a oturmaktır. Sizin nereye oturmayı tercih edeceğiniz ise sizin kişisel tercihlerinize ve sizin için neyin önemli olduğuyla alakalıdır. Birinci box'ta oturan oyuncu ilk kartları alır ve diğer oyuncuların hepsinden önce hit veya stand ve benzeri kararını verir. Sevgili dostlar, bu birinci box'ta oturan oyuncu Blackjack dünyasında yazılı olmayan bir kural olsa da masanın lideridir. Bu size saçma gelebilir ama arkasında mantıklı bir açıklaması da var. Çünkü bu birinci oyuncunun vereceği kararlar masada oturan diğer az tecrübeli oyunculara yön gösterir. Mesela birinci box'ın eline hard on iki gelmişse, yani mesela bir yedilisi ve bir beşlisi varsa ve kurupiyenin açık kağıdı da ikili ise, bu birinci box'taki oyuncu doğru karar olan kağıt isteme kararını verirse, benzer elleri olan oyuncular da oynama sıraları geldiğinde korkmadan aynı karara verip kağıt istemeleri konusunda üzerlerinde bir baskı hissederler. Yani esas olarak birinci box'taki oyuncu kararlı ve doğru seçimler yaparsa, çok büyük ihtimalle masanın diğer oyuncuları da mantıklı seçimler yaparlar. Eğer tam tersine birinci box'taki oyuncu saçma sapan işler yaparsa diğer oyuncuların da saçmalamaları muhtemeldir. Eğer masayı yönetmek gibi bir derdiniz yoksa, sakin sakin ve diğer oyunculardan eleştiri almadan oynamak istiyorsanız sizin yeriniz ikinci opsiyondur sevgili dostlar. Yani eğer böyle düşünen bir oyuncuysanız zaten ne birinci box'ta ne de son box'ta oynamalısınız. Sizin yeriniz aradaki box'lardır. Orada kimse size karışmaz, eleştirmez ve üzerinizde bir baskı olmaz. Bu box'larda kendi kararlarınızı verebileceğiniz gibi aynı zamanda sizden evvel oynayan birisinin olması hem rahatlatıcı olacaktır hem de o oyuncunun oyunu size yol gösterebilir. Yani bu ara box'larda keyifle oyununuzu oynayabilirsiniz. Tabi bu box'ların da bir küçük dezavantajı oyunu şekillendiremeyecek ve kurupiyenin çekeceği kartı değiştiremeyecek olmanızdır.